Ee, Kılıçdaroğlu'nun da e, İstanbul'da mitingi vardı. E, Çin'e uzanan bir yol projesinden bahsetti Kılıçdaroğlu. Azerbaycansız bir yol projesi. Türkiye'yi Çin'e İran üzerinden bağlamayı vaat etti. Nasıl yankı buldu Cumartesiden bu yana Ankara kulislerinde?
Yani Azer Azerbaycan tarafından da ona tepki var. İşte bir Türk yolu projesi yapıyorsunuz. Azerbaycan'ı Türk'ten saymıyorsunuz. Ee, ve işte İran'ı dahil ederek devam ediyorsunuz. Zaten İran'ın da başından beri istediği böyle şeyler hatırlanacağı üzere. Ee, Zengezur koridoruna net bir şekilde İran karşı çıkmıştı. Azerbaycan-Ermenistan geriliminde de hatırlanacağı üzere İran Ermenistan'ı tutmuştu. Dolayısıyla o biraz daha İran'ın da taleplerine, isteklerine uygun bir proje. Zaten Çin'i, Çin ve Londra arası uluslararası bir proje var. Türkiye'de bu projenin parçası Tarihi İpek Yolu'nu canlandırma projesi ve zaten mevcutta da gidip gelen trenler var. Yani işte Kuzey Koridoru'ndan giden var, Orta Koridor'da Zengezur'u dahil etme girişimleri var Türkiye'nin hatırlanacağı üzere. O Zengezur koridorunu biraz etkisiz hale getirmek için planlanmış bir söylem gibi de algılandı bu. Tabii bu noktada tepki, özellikle Azerbaycan tarafı bu noktada tepki gösteriyor anladığımız kadarıyla. Çünkü Azerbaycan'ı Türk dünyasından ayırıp Türk dünyasının dışında gösterip Türk dünyasına İran üzerinden ulaşmayı öngörmek tabii ki Türkiye'nin milli çıkarları üzerinde, milli çıkarlarıyla örtüşen ve bağdaşan bir şey değil. Türkiye'nin milli çıkarları Zengezur koridoru üzerinden Türk dünyasına ulaşmak, Azerbaycan üzerinden Türk dünyasına ulaşmaktır. Çünkü biz zaman zaman yaşanan ulaşım ve lojistik problemlerini İran'la biliyoruz. İşte sınır kapılarının kapatıldığını, nasıl problemler yaşandığını biliyoruz. Özellikle bir Türk devletinin giriştiği bir bağımsızlık mücadelesinde de İran'ın Türk ve Müslüman Azerbaycan'ı değil Ermenistan'ı nasıl tuttuğunu, nasıl kayırdığını biliyoruz. Dolayısıyla bu projeye tepki de doğuyor. Bir yandan da zaten İpek Yolu'nu canlandırma projesi bayağıdır var ve Ulaştırma Bakanı da bu noktada açıklama yaptı. Zaten iki yıldır trenler gidip geliyor. Hatta işte bir takım işte tren Halkalı'da kaldı gidemiyor gibi bir takım söylemler vardı bir gazetecinin. O da son günlerde Kılıçdaroğlu'nun bu söylemleri sonrası hatırlatıldı. Dolayısıyla işte o bahsedilen, kaldığı söylenen ki öyle bir şey yoktu. Tren zaten gidip geliyor. O noktada bir çalışma var. Türkiye, Türk dünyasıyla Türkler üzerinden de bir lojistik hat oluşturmak için çaba sarf ediyor. Bunu da gerçekleştirecek. Zengezur koridoru açılacak ve biz Can Azerbaycan'la karayolundan bağlanacağız.